Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yeni bölümde arkadaşlar Somer ve Türkan'ın aile olmaya çalıştığını görüyoruz ama arkadaşlar aile olayım derken daha da çok dağılacaklar. Çünkü Kartal Rüçhan'ın oğlu çıkıyor ama Kartal ve dayısı işbirliği yaparak arkadaşlar adeta Somer, Türkan ve Rüçhan'a büyük bir ders veriyorlar. Önümüzdeki bölümlerde Somer ve ailesini kötü günler bekliyor diyebiliriz. Adeta her şeylerini ellerinden alacaklar. Detaylar geldikçe dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Rüçhan'ın kardeşi arkadaşlar Somer'in dayısı adeta Rüçhan'a savaş açacak ve elinde evini dahi ne varsa arkadaşlar almaya çalışacak ve kısmen de başarılı olacak. Ona en büyük desteği ise Kartal verecek. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.